Arkadaşlar merhaba. Bugün size benzerlikle ilgili soru çözümü yapacağım. Tahtamı hazırladım. Siz de hazırsanız başlayalım. İlk sorumla başlıyorum arkadaşlar. Şimdi size açı verilmiş, B'deki açıyı istiyor ve kenarlar verilmiş. O zaman arkadaşlar kenarlardan açıya geçiş yapmamız lazım. Buradaki üçgenime bakıyorum. Kenarlarım 8, 15, 13, açım 60 derece. ABC üçgenime bakıyorum. Kenarlarımda 16 var, 30 var ve arkadaşlar şuraya topladığımız zaman 26 var. Hepsi iki katı. O zaman arkadaşlar bu iki üçgen benzerdir diyeceğiz. Hangisi benzer olacak arkadaşlar? 13'ü gören açım 60 derece ise yine 26'yı gören açım 60 derece olmalı. İkinci soruma geldiğimiz zaman arkadaşlar 90'ları gördüğümüz zaman yapmamız gereken şey açı yerleştirmek. Alfa 90 beta, alfa 90 beta. Alfa'nın karşısında 8 var, alfanın karşısında 12 var. Beta'nın karşısında x var arkadaşlar, beta'nın karşısında 9. İçler dışlar yaptığımız zaman x eşittir arkadaşlar buradan 6 eşit oldu. 6, 8 özel üçgenimiz olduğu için y de direkt buradan 10'a eşit olacak. 10 artı 6'dan 16 cevabımız olur. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Paralellik söz konusu. O zaman hemen şu kenarlarımızı yazalım. BC, BC'nin katı verilmiş. Burada yapmamız gereken şey arkadaşlar birbirlerinin tam tersi olarak düşüneceğiz. BC'ye 2A, DC'ye 3A dedi. AE uzunluğum 20'ymiş. Benden AC uzunluğu istiyor. Şimdi burada kelebek olduğundan dolayı kelebekte kuralım kum saati haline çevirmekte arkadaşlar. O zaman 2A bölü 3A x bölü 20 eksi x diyoruz. Bunlar gitti. İçler dışlar yaptığımız zaman x'in buradan 8 olur. Zaten benden arkadaşlar x istiyordu. Dördüncü sorumuza geldiğimizde arkadaşlar ilk önce hangi paralelliğimize bakalım arkadaşlar? Şuradaki paralelliğimize bakalım. Buraya Y dedim. Şimdi arkadaşlar tabanlarında sayı olmadığı için ne yapacağız? Burada geçiş yapmaya çalışacağız. 6'ya 6K, Y'ye YK dedim. Peki bu Y'yi bulabilir miyiz? Ona bir bakalım. Sanırsam şurada soruda 8 verilecekti. Hatta 12 olsun. Neyse 8 olsun. Şimdi arkadaşlar ilk önce buradaki paralelliğimize baktığımız zaman 6K'nın Y artı K oranı Y artı 6K oranını 4'ün 8 oranı dedik. K'lar gitti. Oranlarsak arkadaşlar burası 2 yapacak. Y eşittir buradan 6 yaptı. Şimdi bunu geçiş yaptıktan sonra arkadaşlar artık x'e geçiş yapabiliriz. Onu da maviyle çizdiğim paralelliğe bakarak yapacağız arkadaşlar. Burası 6K, burası da 6K'ydı. O zaman yazalım. 6'nın 12 oranı, x'in 10 oranı. X eşittir buradan 5 olacak. Beşinci sorumuz. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar belli ortak açılarımız var. Hemen bunları harflendirdik. Alfa alfa dedim. ABC üçgenimle ADC üçgenim arkadaşlar A açısında ortak kesiştiler. O zaman buraya beta diyorum. Alfa beta teta. Alfa beta teta. Şimdi küçük üçgenle büyük üçgen arasında arkadaşlar benzerliğimi artık yazabilirim. Küçük üçgende alfanın karşısında 4 var. Büyük üçgende alfanın karşısında 6. Küçük üçgende teta'nın karşısında arkadaşlar 6 var. Büyük üçgende teta'nın karşısı x artı 4 var. X'in buradan 5 eşit olur. 6. sorudayız. 6. sorumuzda arkadaşlar KLM'nin bir kare olduğunu, BC uzunluğunu ve AH uzunluğunu vermiş. Bizden karenin çevresini istiyor. O zaman şöyle bir şey yapalım. Kare olduğu için tüm kenarlarım zaten eşit olacak. X'e x. Burası da x. Yüksekliğim 6 olduğu için arkadaşlar buraya da 6 eksi x kaldı. Şimdi yükseklikler oranı benzerlik oranımıza eşit olduğu için ne yapıyorum? Benzerlik oranını yazacağım arkadaşlar. 6 eksi x'in tamamı oranı tabanlarımın oranlarına eşit. 12 eksi 2x eşittir x arkadaşlar. X eşittir buradan 4. Karenin bir kenar uzunluğunu 4 bulduk. O zaman çevre dediğimiz arkadaşlar 4 çarpı 4'ten 16 eşit olacak. 7. sorumuz. 7. soruda arkadaşlar ilk önce görmemiz gereken şey bir kelebek. Burada benzerlik oranım 400 bölü 600 yani 2 bölü 3 olacak. O zaman arkadaşlar 2A'ya 3A diye kenarlara geçiş yapıyorum. Şimdi benden C'nin F'ye olan uzaklığını istediği için burada temel benzerlik yazacağız. 2A'nın 5A oranı tamamını aldım. X'in tabanı oranı X bölü 600.
240 cevabımız olacak. Şimdi gelelim 8. soruya. AE, DE, AC birbirlerine eşitmiş arkadaşlar. Buradaki eşitliğimizi yapmak için hepsini 6'nın katı gibi düşüneceğim. O zaman 6'nın katına eşitleyeceksem DE uzunluğum K olur. AE uzunluğum arkadaşlar 3K. AC uzunluğum ise 6K. Şuraya da o zaman 3K kalacak. Burada dikkat etmemiz gereken şey tepe açımızın dik ve kenar ortayın olması arkadaşlar. O zaman burada kesinlikle bir muhteşem üçlü oluşacak. Hemen muhteşem üçlümü yazıyorum. 3K 3K dersem burası 2K olacak. Artık benzerliği yazabilirim canlar. Şimdi ne yapıyorum o zaman? En köşesinden bir dikme indiriyorum. 2K'ya 2 geldiyse K'ya 1 gelecek. 2K'ya 4 geldiyse 3K'ya o zaman arkadaşlar 6 gelecek. Burayı da bulduk. Sonra AB uzunluğunu bulmak istiyorum. 3K'nın 6K oranı. Orta tabanım var. 6 ise AB uzunluğum buradan 12 olacak. HC uzunluğunu bulmaya çalışalım şimdi. Kenarlar eşit parça bölündüğü için burada da kenarlar eşit parça bölünecek. Yani şurasına T diyeyim. BT uzunluğum 3'e eşitse TC uzunluğum da 3'e eşit olacak. Buradan TC uzunluğum arkadaşlar 4'e eşit oldu. Toplamını istediği için 16 cevabımız olur. 9. soruda yine kelebeklerim var arkadaşlar. İlk önce hangi kelebeğe geçiş yapalım? Şöyle bir yapalım. Yeşille çizdiğim kelebeğe bakıyoruz arkadaşlar. 12 bölü 6'dan benzerlik oranım 1 bölü 2 olacak. Burası x artı 2 ise o zaman şurası x artı 2'nin yarısı olacak. Daha sonra maviyle çizdiğim kelebeğe bakıyoruz. Burada da arkadaşlar benzerlik oranım 8 bölü 6. X bölü şuraya eşit. 2 artı x artı 2 bölü 2 eşit. İçler dışlar yapacağız. 3x eşittir 8 artı 2 ile çarptım bunu arkadaşlar 2x artı 4 yaptı. X eşittir 12 oldu. Ne yaptık arkadaşlar? İki tane kelebeğimiz vardı. Onları da uygulayarak da soruyu çözmüş olduk. 10. soruya geliyoruz. Şimdi paralellik söz konusu ama tabanlarımda sayı yok. Tabanlarımda sayı yoksa arkadaşlar yapmamız gereken şey kenarların oranını yapmak. O zaman yazıyorum. 6'nın 3'e oranı, y'nin 2 oranı.
Hemen buradan y'yi çekeceğiz. İçler dışlar yaptığımız zaman arkadaşlar y dediğim buradan 4'e eşit. Daha sonra x'i bulmak istiyorum. Bu sefer şöyle gidelim. 9'un 2 oranı, 6'nın x oranı. X'i de bu şekilde yazdık arkadaşlar. Sadeleştirme işlemlerimi yaptığımız zaman x'im buradan 4 bölü 3 olacak. Benden farklarını istediği için arkadaşlar, hatta artı olsun, çok şey yapmayalım. 4 bölü 3 artı 4'ten 16 bölü 3 cevabımız olur. 11. soru. Thales kuralımız arkadaşlar. Thales'te yapmamız gereken şey kenarları sadece oranlamak. 9'un 6'ya 2x eksi 1'in x artı 1 oranı. İçler dışlar yaptığımız zaman x'in buradan 5 bulduk. Şimdi gelelim y'yi bulmak için. Onu da arkadaşlar şuradaki Thales'i yazabiliriz. 6'nın y'ye oranı x artı 1, x gördüğüm yere 5 yazdım. 6'nın 2'ye oranı. O zaman y eşittir 2 oldu. Benden soruda çarpımlarını istediği için 10 cevabımız olacak. Evet, bu şekildeydi. Şimdi gelelim 12. soruya. Burada ise arkadaşlar yine Thales'im var ama tabanlarında sayı var. O zaman biz bunu temel benzerlik kuralına çevireceğiz. P noktasından AC'ye paralel doğru çiziyorum. PR BS eşitliği verilmiş. Hemen onları bir yazalım. 3 aşağı indiriyorum. Burası 3 paralel çizdiğim için. Buraya kalan 2, buraya kalan x eksi 3. Oluşturduğum üçgende arkadaşlar temel benzerliğim var. O zaman yazalım. 2A'nın 5A oranı, 2'nin x eksi 3 oranı. X'in buradan o zaman 8 olacak. Şimdi paralellik olduğu zaman bu şekilde yapıyorduk arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Tabanlarımızda sayı varsa tabanlar oranı. Eğer tabanlarımızda sayı yoksa o zaman kenarlar oranı şeklinde gideceğiz. Şimdi gelelim. Sizde şey yok, paralellik yok. Bir taşıyacağınız bir durum yok. O zaman nasıl yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar 13. sorumuz tam bununla ilgili. BC BD'nin katı verilmiş. K'ya 2K. Eşitlik verilmiş. Arkadaşlar aklınıza bulunsun. Eğer sizde kenarortay verildiyse yapmanız gereken tek şey paralel doğru çizmek. Buradan amacımız orta tabana geçiş yapmak arkadaşlar. Nereden çizelim? Şuradan çizelim. F noktasından tabana paralel bir doğru çizdim. Tabanım 2K'ydı arkadaşlar. O zaman TF uzunluğum K'ya eşit olacak. Burada bir kelebeğimiz oluştu.
Tabanlarım aynı olduğu için arkadaşlar x o zaman burası x olacak. Şuraya 2 kaldı. Şimdi orta taban çizmiştim. Orta taban çizdiğim için arkadaşlar bunlar birbirlerine eşit olmak zorunda. Yani 2 eşittir 2x ise x eşittir 1 olur. 14. sorumuzda arkadaşlar bir tane aynamız var. Gelen ışının, giden ışının ve sizden bunların uzaklıklarını istiyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey gelen açı ile giden açı birbirine eşit olacak arkadaşlar. Alfa 90 beta, alfa 90 beta. Açıyı yerleştirdikten sonra yapmamız gereken şey benzerlik. Alfanın karşısında 4 var. Alfanın karşısında 2. Beta'nın karşısında A olsun. Beta'nın karşısında arkadaşlar şurası olacak. Şöyle de söyleyebiliriz aslında. 90'ı bulalım. Daha rahat olur bizim için. 90'ın karşısında 3 var. 90'ın karşısında A var. Bir türlü yazamadım. İçler dışlar yaptığımız zaman arkadaşlar A dediğim buradan 6'ya eşit oldu. Şimdi benden istediği ise x'in uzunluğu. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Hemen bunu dik üçgene çevireceğiz. 4 ise buradaki uzunluğumuz 4 olabilmesi için 2 olacak. Şuradaki uzunlukları bulalım. 9'un karesinden 2'nin karesini çıkarttığım zaman arkadaşlar burası kök 5. 6'nın karesinden 4'ün karesini çıkarttığım zaman arkadaşlar burası 2 kök 5. Oluşturduğumuz üçgende Pisagor'u yazacağız o zaman. X'in karesi eşittir 2'nin karesi artı 3 kök 5'in karesi. 49, x eşittir buradan 7 olur. 15. soruda arkadaşlar belli bir açılarımız var ve sizden AB ile BC'nin toplamını istiyor. Aynı açıları ilk önce harflendiriyorum. Alfa alfa dedim. Daha sonra B'deki açıma A dersem arkadaşlar iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit. Burası alfa artı A. Buraya B dersem iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit. O zaman burası alfa artı B olacak. Şöyle küçük küçük yazalım. Son olarak arkadaşlar şuraya bakıyorum. C'deki açıma C dersem iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit olacak. O zaman burası alfa artı C. Şimdi küçük üçgen arkadaşlar büyük üçgende açılarımız ortak. O zaman artık benzerliği yazabilirim. Küçük üçgende alfa artı B'nin karşısında 5 var. Büyük üçgende alfa artı B'nin karşısında BC uzunluğumuz. Küçük üçgende alfa artı A'nın karşısında arkadaşlar 6 var. Büyük üçgende ise 18. Küçük üçgende alfa artı C'nin karşısında 4 var. Büyük üçgende alfa artı C'nin Karşısında AB uzunluğumuz var. O zaman bu benzerliği yazdığımız zaman AB ile BC'nin toplamını bulabiliriz. BC uzunluğum 15, AB uzunluğum ise arkadaşlar 12. Toplamlarını istediği için soruda cevabımız 27 olacak. 16. soruya geldik arkadaşlar. İlk önce açılarını yazıyorum. Alfa, alfa. Şimdi başka gezdirebileceğim bir şey yok. Paralellik söz konusu değil. O zaman burada yapmamız gereken şey kenar açı kenar benzerliği arkadaşlar. ABC üçgeninde açım alfa. Bir kenarımda 36, bir kenarımda 24, karşısında x var. BDC üçgeni için geçiyorum arkadaşlar. Açım alfa. Bir kenarımda 16, bir kenarımda 24, bir kenarımda 16, karşısında 12 var. Şimdi burada yapmam gereken şey benzerlik oranını sağlıyor mu onu kontrol edeceğim arkadaşlar. 36 bölü 24. Sadeleştirirsem 3 bölü 2. 24 bölü 16. Sadeleştirirsem 3 bölü 2. O zaman arkadaşlar demek ki benzerlik oranı 3 bölü 2'ye eşit. X'in buradan 18 olur. Eğer aynı oranı yakalamasaydık arkadaşlar o zaman buradaki kenarların yerlerini değiştirecektik. Yerlerini değiştirdiğimiz zaman benzerlik oranımı yakalamam lazım arkadaşlar. Yakaladığım an diyeceğim ki bu iki üçgen benzerdir. 17. sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar yapmamız gereken şey açı gezdirmek. 90'ın gördüğü eşitlik, 90'ın gördüğü eşitlik aynı. O zaman bunlar eş üçgenler. Beta'nın karşısında 4 varsa beta'nın karşısında 4 olacak. DE'nin zaten 8 olduğunu söylemiş bize. Yani alfanın karşısında 12 varsa arkadaşlar alfanın karşısında yine 12 olacak. 4'ün karesi 12'nin karesinden 4 kök 10 burası. 4 kök 10 burası. Benden istediği AC uzunluğu olduğu için arkadaşlar yapmam gereken şey 45-45-90 üçgenini yerleştirmek. O da 8 kök 5'e eşit olacak. Evet, 18. sorumuz. İlk önce açı gezdireyim. Alfa'da kaldım. Alfa beta 90 olduğunu biliyorum. O zaman arkadaşlar şu şekilde doğrusal bir şekilde çizdim. Alfa 90, beta'yı oluşturdum. Dikkat edersek 90'ların gördüğü kenarlar arkadaşlar karenin kenar uzunlukları. Yani eş üçgenler. Beta'nın karşısında 6 varsa beta'nın karşısında 6 olacak. Burası 3. Alfa'nın karşısında 3 varsa alfa'nın karşısında 3 olacak. Burası 3. Benden istediği AE uzunluğu olduğu için arkadaşlar x eşittir buradan 3 kök 2 eşit olacak. Evet arkadaşlar, benzerlikle ilgili sorularımız bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.